Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Süleyman'ımızda Minecraft'ta NEEDMCP'deyiz ve NEEDMCT PvP oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi bugün Baby Yoda olarak PvP atacağız. Bakalım onlar şu an bana çok zar zor vuracak abi vallahi. Onların içinden geçmeyi planlıyoruz. Burada da Ardacık'ımız var. Ardacık'ımız da AFK'ga. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, şu adamları pataklayıp geliyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Süleyman'ımızda Minecraft'ta Skywars ve NEEDMCP'deyiz arkadaşlar. NEEDMCP'de ve Skywars Skywars eklenmiş ve yakında The Bridge eklenecek arkadaşlar valla. Ardacığımız çalışıyor. Ben de Baby Yoda olarak Skywars oynayacağım. Bakalım nasıl tepkiler verecekler. Gerçekten aşırı fazla merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım abi, ölmem ve ölmem bu saatten sonra beni hiç eğlen bunlar çekip pro abi. Aa, adamın kaptaki KP'e bak. Adam açtı mı oyuna geç. Ev. Eve gelin gençler. Eve gelin. Ünlem ev yapalım valla. Ünlem ev yapalım. Yapamadık neyse. Sandıklı kit. Şuradan şunu alayım abi. Tamamdır. Kit market, ha marketten falan satın alma var. Arda falan oyuna katıldı usta, tamamdır. Bugün NEEDMCP'de Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla ürün gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ondan sonra bildirim açmayı unutmayın. Gerçekten bunu yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz usta. Vallahi NEEDMCP katılmıyor diyeceği orada. Kardeşim adamlar aa set mi giyiyorum? Ben Baby olarak arkadaşlar şu an set giyemiyorum galiba, bir dakika. Aga lan <laughs> lan lan Baby Yoda kayboldum. Kayboldum. Baby Yoda şu an öldü arkadaşlar. Baby Yoda şu an yok oldu arkadaşlar valla. Kanki bana oynamazsan, bana cidden bana oynamazsan çok sevinirim valla. Şu an bunlar benim videoda olduğumu biliyor arkadaşlar. Lütfen yapma lütfen. Yapma kardeşim yapma. Videoda olduğumu siz de biliyorsunuz. Bana target atmayın valla arkadaşlar. Ne diyeyim, adamlar konuşuyor valla onların bana vurma bana vurma. Kardeşim bana ok ananı. Oy. Ve evet arkadaşlar, başka bir partta karşınızdayım valla. Şu an şey falan resetlediler usta. Şu an başka bir partta karşınızdayım. Valla şu partı hemen oyun başlasın artık hızlı bir şekilde kardeşim. Seri başlasın şu oyun. Hemen şuradan ben severim sizi, çok seviyorum. Eyvallah kardeşim valla, sana da buradan selam olsun. Yorumlar kısmına gelirsen de beni mutlu etmiş olursun. Hemen şunları alalım usta. Valla benim içimden geçiyorlar bu ya da arkadaşlar, ben oynayamıyorum burada. Neyse beni burada yiyorlar aga. Windows 10 diye bahane atacağım şimdi, olmayacak hiç. <laughs> Bahanem de yok abi. Bilgisi şu an mouse ve klavyeyle oynayamamın asıl sebeplerinden birisi arkadaşlar. Ne yaptı lan? Aa, adam aşağı atladı, öldürdü usta kendini. Benim cazibeme dayanamadı arkadaşlar vallahi adam. Dedi ki oha Eirax'ın cazibesi dedi ve aşağı atladı. Neyse adam gözümüzün önünde intihar etti aga bizim için. Ya değerliyiz burada, şaka maka da. Hemen şöyle koyalım. Vallahi NEEDMCP çalışıyor usta. NEEDMCP çalışıyor, size gelmeyi unutmayın. Aga da beni gören aşağı atlıyor, bu ne? Tebrik tekrar kazandınız. Tabii oğlum kazanacağız yani, hayırdır da. Beni gören aşağı atlıyordu aga, bu ne? Şuradan yeni bir parta gidelim valla. Aga görüyen adam beni görüyor hemen. Aa kapandı. Kapandı açın lan aç. Arda lütfen açar mısın? Lütfen açar mısın? Neyse arkadaşlar, diğer parta görüşmek üzere. İlk part valla, ikinci parti kazandık. İlk parti kazanamazsak da daha yargıda açacağız abi. Daha yargıda açacağız. Dibiriş falan ekliyor. Aşağıda port falan var. Gelebilirsiniz valla. Hadi bakalım, diğer parta görüşmek üzere.
Ve evet arkadaşlar şu an adını unuttum lan oyunun. Aa, nehirle <laughs> nehirle yok lan. Birisi bir değil miydi oğlum bu? The Bridge oynuyoruz arkadaşlar. Valla The Bridge oynayacağız abi. Bakalım nasıl olacak. Şimdi Skywars'tan bir çıktık şu an. Baby Yoda olarak The Bridge oynuyoruz. Usta adam kapatıyor valla. Adam kapatıyor usta. Benim kalplerim, bu kalpler size gelsin. Ananı satayım. Kalplerden oyunu göremiyorum. Kalplerden oyunu göremiyorum valla usta. Ben kardeşim sal beni. Beni bir sal. Beni sal lan. Bana vurma. Bana vurma. Aa, aa. Aa, aa, hiç yakıştıramadım. Vallahi The Bridge falan eklenmiş usta. Ben bu videoyu ilk izlediğiniz videoyu akşam çekiyorum. Şu an izlediğinizde sabah çekiyorum. İnşallah bu videoyu 5'e yetiştirebilirim. Arkadaşlar sesler geliyorsa da kusura bakmayın vallahi arkadaşlar. Hemen şunlara koyalım. Hemen bir dakika usta. Ya kardeşim Allah kahretmesin ya. Usta. Bu ne aga, olaya bak, adam kapatmış bildiğin. Ya kardeşim videodayız işte, uzatmayın be. Benim kazmam yok. Aga GG. Tamam, ilk skoru ben aldım. İlk skoru ben aldım abi. İlk skoru ben aldım yani. Basitti kardeşim. Çok basitti hatta. Hemen şöyle atlayalım. Valla nehircigimiz de izliyor bizi. <laughs> Uçuyor. Kızın fly'ı var aga, uçuyor. Benim fly'ım yok. YouTuber tagım var ama. Öyle olsun. Neyse hemen şöyle atlayalım atlayalım. Adam oradan çıkamıyor. Adam bildiğin kendini kapattı usta şu an. Bildiğin kendini kapattı yani. Hemen şöyle ben yine atlayacağım. Ve ikinci skoru aldım abi. Gerçekten team'i tamam, çok iyi. Adam kendini kapattı lan yanlışlıkla oraya. Kazması da yok ki, kıramıyor. Çıkamıyor da. Yazık kafasına yani. Hemen şöyle şey yapalım. Hemen atlayalım şuraya. Kardeşim mavi, bir dakika lan mavi. <laughs> Kazanıyoruz abi. Sıfıra yeneceğim valla. Valla bu oyun bende olacak. Bu oyun bende kardeşim. Bu oyun bende, hiç zorlama, hiç zorlama. Hiç zorlama valla. Hemen şöyle atlayalım. Aga be, adamın o saf bakışı var ya, beni benden aldı ya. O adamın o saf bakışı beni benden aldı. Arkadan sesler geliyorsa dediğim gibi kusura bakmayın arkadaşlar valla. Hemen şöyle kim sıkıştım yazdı lan oraya. Kim nereye sıkıştı kardeşim? O adam oraya sıkıştı, çıkamıyor adam oradan. Kardeşim işte senin yaptığın hatayı taktik yaparken Eirax'ın cazibesine dayanamadı. Çocuk diyor ki tamam abi saldım dedi valla. Aga ben bildiğin yol yapıyorum. Arkadan sesler geliyorsa dediğim gibi kusura bakmayın valla. Hemen şöyle atlıyorum ve diğer aga bu bizde ya. 5'e 0 alacağım valla. Hemen şu GG'de yazalım ki bir havimiz olsun yani. YouTuber tagımızda GG'de yazabiliyoruz usta valla. Port falan açıklamada dediğim gibi gelebilirsiniz. İnşallah o kardeşim durun lan. Burada biz de yargı dağıtıyoruz. Çocuk çıkamadı lan oradan. Çocuk çıkamadı şaka maka. Çocuğu öldürsem falan mı acaba? Hemen şöyle atlayalım. Kanki çıkamıyor gibisin ha. Kardeşim çıkamıyor gibisin. Ne oldu? Ya şu kalpler var ya.
Usta ne oldu? Usta. Adam ölmüyor lan. Aşağı atladım. Abi bir şey olmadı. Abi ben oynadığınız için teşekkürler. Skoru aldım ve kazandım usta valla. Adamı öldürmüş. İki kez mi öldürdüm lan adamı? Tamamdır kardeşim. Gel gel kardeşim gel yani. Gel kardeşim seni de alırız başka bir şekilde yani. Hemen şöyle geçelim şuraya. Hızlı bir şekilde alalım. Evet şu an Neokuya'yla yani nehircimizle oynuyoruz. Eski moderatör çok fazla kural çiğnediği için alındı. En son neden alındığını ben de unuttum. Bakalım bu part nasıl olacak. İnşallah içimizden geçmez. Korkuyorum. Bu kız PvP'sini geliştirmiş gibi usta. Burada takıla takıla kız PvP'sini geliştirmiş valla. Hemen dedim ki hemen şöyle şuradan gidelim. Kardeşim selamun aleyküm. Selamun aleyküm Nehir. Nehir selamun aleyküm. Kardeşim ne yapıyorsun sen ha? Sen iyi de bak sana bir şey diyeyim mi bak. Bir şey bak bak bak. Tak, hemen düşürdüm onu ben. Hemen onu düşürdüm ben. Hemen ilk skoru aldım. İlk skoru aldım. <laughs> GG kardeşim GG yani. Basitti ya. Basitti bu da basitti abi. Yani çok basitti. Hemen şöyle gidelim. İkinci skoru da alalım. Hemen şöyle gidelim yani. Kardeşim selamun aleyküm. Nasılsın? İyi misin? Ya bak kalplerini de ama sana da başlayacağım, yeter artık. İnşallah at. Hayır, tutunmuştum, tutunmuştum, tutunmuştum. Tutunmuştum, olmaz bu, tutunmuştum. Tık. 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 Arkadan sesler geliyorsa gerçekten kusura bakmayın. Diyorum ki bak video çekeceğim, bağırmayın diyorum. Tamam diyorlar. Bir dakika sustuktan sonra Allah hiç bağırmadıkları kadar bağırıyorlar usta. Uçtu mu lan daha demin o? Kız uçtu anasını satayım daha demin. Ya gel adminsin anladık da admin gücünü burada kullanma yani. Ölür müsün? Tamamdır. Tamamdır. İlk partı kazandık. İkinci partta uzun olmazsa sevinirim ya. Ya abi kalplerine sıçacağım ama gerçekten yeter ya. Allah Allah gerildim ana. Kalplerden önümü göremiyorum ben. Bu kalpler de sizin için arkadaşlar. Bak bu kalpleri sizin için kuşandım. Bir daha kuşanmayacağım valla. Valla yeter. Ne Nehir ne yapıyorsun Allah rızası için ya. Tamamdır. İkinci skoru attım vallahi arkadaşlar. İkinci skorda basit oldu. Baby Yoda olarak oynuyoruz bugün de. Bay Eirax skor attı diyor abi. Vallahi çok iyi gidiyoruz. İki skoru da aldık şu an. Belki şu an bilerekten salıyordur videodayım diye. Rezil olmuş ekran gözükmüyor. Ya yalan dolan ya. Yalan dolan ya. Aa, adamın particle var. Doğru lan. Onun da particle var. Ondan olabilir yani. Hemen şöyle atlayalım usta. Ben şuradan gideceğim. Aa kız aşağı atladı, öldürdüm lan kendini. Dedi yeter lan bu acılara dayanamıyorum. İyi iyi bahanen de hazır. Allah niye ok sıkıyorsa vallahi yazık kafasına. Ok sıkıyor ya bir de dibindeyken. Dibindeyken böyle saf saf ok sıkmaya çalışıyor yani. Hiçbir şey demiyorum.
Hiçbir şey demiyorum. Hemen bir dakika kardeşim. Tamamdır kardeşim. Gel vallahi Nehir. Seni kazanmak, seni almak kolaydı. Seni almak kolaydı. Ondan sonra bu partide kazanılan montajını yapıp videoyu atmam lazım. Çünkü saat 5'e yetiştirmem lazım arkadaşlar videoyu. Geç gelirse gerçekten de kusura bakmayın. Şu an 5.30 gibi izliyor olabilirsiniz. Video o saatlerde gelmiş olabilir valla. Tamamdır usta. Diğer şeyi de attım. Bir dakika, ağla yazmam lazım. Ağla yazmam lazım. Tamamdır abi. Ağla yazdık. Aga basitsiniz siz ya. Birazcık basit değil misin Nehir? Şu an bu videoyu izliyorsundur da zaten. Çok basitsin bence. Hiçbir şey demiyorum yani. Sen bir de PvP'ci olacaksın sen bir de. PvP'ci olacaksın. Aga sen bir insan niye bir insan yani bak ben senin dibindeyim ve sen bana ok sıkmaya çalışıyorsun ve ben senin şu an önündeyim. Sen normalde aşağı atlaman lazım senin. Bu partide kazandım abi. Bu partide basit bir şekilde kazandım. Neyse arkadaşlar vallahi bugünlük de bu kadar olsun. Ben birazcık daha oynayacak mıyım? Aslında oynayamam. Videoyu yetiştirmem lazım dediğim gibi. Nehir'e hemen böyle böyle yaparım. Şöyle şöyle ağla falan yazarım valla. Videoda bugünlük bu kadar olsun valla. Katılanlara falan teşekkür ediyorum. Burada Arda var. Burada Nehir var. Burada kim var? Aynen. Aynen. O var. Ya neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.